Olunca avukatlık stajının bitişiyle beraber doksan altı yılında Refah Yol iktidarı döneminde dönemin Adalet Bakanı Şevket Kazan idi. Refah Partisi. Bize denildi ki işte yazılıyı kazanın, gelin, her türlü mülakatta İmam Hatip mezunlarına kolaylık göstereceğiz. Çünkü o dönemden önce Adalet Bakanlığı yapmış olan kişi, yani ben buraya İmam Hatip mezunlarını alacak kadar enayi miyim diyecek kadar net, açık yürekli bir şekilde tabii ki şunları şunları alacağım diye toplumun bir kesimini ifade ederek net cümleler kurduğu bir dönemdi o dönemler. Tabii biz girdik, komisyonu iyi kuramamışlardı. O gün yani devlete hakim olmak zor bir pozisyondu. Komisyonda, mülakat komisyonunda hiç soru bile sormadan elendik o, o günkü koşullarda. M H P'den daha sonra milletvekilliği yapmış olan Faruk Bal komisyon başkanıydı. Hukuk İşleri Genel Müdürüydü o zaman. Böyle solcu, ülkücü karışımı bir komisyondan mülakatı kaybettik netice. Bir daha ben o gün dedim ki ben bir daha hakimlik bir şekilde memlekete buraya Ünye'mizden sekiz yılında e, vermiş oldum. Dönmez tabii biz askerdeyken Refah Partisi kapatıldı. Haksız bir sistem Müslümanların üzerine, inananların üzerine oyun oynamaya devam ediyordu. E, yargı sistemindeki aksaklık, eksiklikler devam ediyordu. E, Ünye'mizde doksan sekiz yılında Fazilet Partisi'ni kurduk. Döner dönmez. doksan dokuz seçimlerinde de, bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde de ben belediye meclis üyesi adayı oldum. Siyasetin de yine e, içinde direkt kendimizi bulmuş olduk bu vesileyle. Daha sonra tabii sancı e, devam etti Türkiye'de. E, biz o gün doksan dokuz seçimlerinde e, ben yirmi beş yaşında e, seçim koordinasyon başkanlığı yaptım o dönemde. E, çok az bir oy farkıyla, Ünye gibi yerde iki yüz seksen gibi bir oy farkıyla doksan dokuz seçimlerini Fazilet Partisi'ne kazandırmış olduk Ünye'mizde. Tabii e, ekonomik istikrarsızlık, yönetim istikrarsızlığı Türkiye'de bugün koalisyon hükümeti, e, hükümetleri, e, yani biraz sonra bir iki cümleyle başkanlık sistemine de değineceğim çünkü yani koalisyonlar hep çift başlı yönetimlerdir. Türkiye'nin küçüldüğü yönetimlerdir, daraldığı yönetimlerdir ekonominin e, ve zorlu yönetimlerdir, en zorudur daha doğrusu.
Onun peşinden tabii Fazilet Partisi'nde kapattı e, sistem, o, o günkü e, konjonktür. E, peşinden AK Parti'nin ben aynı Fazilet'in kurucusu olduğum gibi AK Parti'nin de e, iki bin bir yılında kurucu e, ilçe yönetiminde yer aldık. İki dönem ilçe başkan yardımcılığı yaptım AK Parti'de. E, iki dönem ilçe başkanlığı yaptım. E, iki bin sekiz iki bin on dört arası altı yıl ilçe başkanlığı yaptım. iki bin on dört seçimlerinde de yüzde elli sekiz buçukluk bir oy oranıyla AK Parti'den belediye başkanı seçilip iki buçuk yılı aşkın bir süredir bu hizmete devam etmeye çalışıyoruz. Allah'ın işte buraya gönderelim derken babam bir taraftan ya ben öldüğümde başımda Kur'an okusun mezarımın başında diye İmam Hatip'e yönlendirmiş oldu bizi. Ben de ilkokula gitmeden önce Kur'an-ı Kerim'i çok iyi derecede bilen, iki defa da hatim etmiş olan birisiyim. İlkokula gitmeden önce. Nasıl oldu bu? Babam köyde mektep okuturken ben onun yanı başında e, hocanın oğlu diye e, geçinip gidiyorduk böyle onunla beraber. E, mektepler çok yaygındı eskiden e, Kur'an okumakla alakalı. Oradan böylece Ordu İmam Hatip'e gitmiş olduk. Ordu İmam Hatip'te <clears throat> doksan doksan bir dönemine kadar parasız yatılı kaldık. Ee, İmam Hatip'in şöyle bir avantajı vardı. Parasız yatılı olmanın da şöyle bir avantajı var. Sabah namazıyla beraber kalkıyorsun. E, cami hemen e, okulun dibinde namazı kılıyorsun. O dingin, e, berrak zihinle e, derslerine çalışıyorsun. Okul orada mütalaa saati var. E, böylece de çok başarılı bir nesil e, yetişmiş oluyor e, o günkü koşullarda. Biz doksan doksan bir mezunları yüz on kişiyiz Ordu İmam Hatip'te. <clears throat> yüz on kişiden arkadaşlar kırk sekiz tanemiz dört yıllık fakülteye gitmişti bizim. Yani yüzde elliye yakın bir başarı vardı. Neredeyse İstanbul e, hukuk benim ilk tercihimdi ve yirmi beş puan fazla almıştım ben tercihimden. E, özellikle deniz olan bir kentte okuyayım diye de İstanbul'u seçmiştim. Yani niye İstanbul, Ankara değil de diye soracaksanız, e, özellikle İstanbul'u tercihteki amaç buydu. E, dört yüz altmış dört ile o günkü puan sistemiyle alınan okulda e, benim dört yüz seksen dokuz puanım vardı İstanbul Hukuk'a gittiğimde. E, Diğer birçok arkadaşım da Ankara Siyasal, Ankara Hukuk, İstanbul Siyasal başta olmak üzere tam kırk sekiz arkadaş değişik değişik fakültelere yerleştik. Büyük bir bölümüyle hala diyaloglarımız devam ediyor. Görüşmelerimiz, arkadaşlıklarımız devam ediyor. Zaman zaman mezuniyet günlerinde e, Ordu'da Mayıs ayında yapılıyor. Bir araya gelmeye devam ediyoruz. Böylece İstanbul macerası başlamış oldu. İstanbul'da kalacağım yerle ilgili az önce aşağıda Müdür Bey'in odasında otururken ifade ettik. Tabii buradan gittik, İstanbul bir derya. Yani o günkü nüfus yapısı on milyonlar civarıydı, on on bir milyon. Bugün on beş milyonlar civarında. Nerede kalacağız? Ee, dönemin Refah Partisi Sultanbeyli Belediye Başkanı'nın yanına gittik. Bize kalacak yurt temin et ya da o bize İlim Yayma'da kalmamızı önerdi. Ben de İstanbul'da e, Vefa'daki İlim Yayma Yurdu'nda kalmak suretiyle e, dört yıllık fakülte hayatımızı orada başlamış olduk. <clears throat> Fakülte hayatı esnasında bir taraftan da siyasetle ilgilenmeye başladık. İlk, ilk sene üzerimizden böyle taşralılık korkusunu attıktan sonra e, ikinci seneden itibaren e, Refah Partisi Fatih Gençlik Kolları'nda e, siyasetle ilgilenmeye başladık. E, Başkan Yardımcısı bir yerel seçimlerinde bugünkü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan e, Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunlar o günde vardı. Özellikle medya e, terörü, yalan haberler o günkü pozisyonda. Onunla ilgili e, oynanmaya, yazılmaya devam edilmesine rağmen e, iyi bir seçim kampanyası e, tamam.